Ortada güpegündüz işlenmiş bir cinayet vardı. Dibi görünmeyen kuyudan su içmediğimiz, bilmediğimiz göle girmeyeceğimiz herkesin malumudur. Ancak kanlı saldırı gerçekleştikten hemen sonra adeta tek bir merkezden emir almışçasına Milliyetçi Hareket Partisi'ne organize ve örgütlü bir saldırı ivme alarak hız kazandı. Sürekli olarak da kamçılanıp körüklendi. Cinayetin gölgesi birdenbire Milliyetçi Hareket Partisi'ne düşürülmek istendi. Bir iç hesaplaşmanın olduğu devamlı surette iddia edilip gündemde tutuldu. Adına zafer denilen yenilmiş ve casusların şebekesine dönmüş marjinal bir partinin ümitsiz vakası, hepimiz katilin olduğunu, kim olduğunu biliyoruz açıklamasıyla Cumhuriyet savcılarının görev alanına giren bir açıklamada bulundu. Bu istihbarat fosiline bildiklerini sormak kuşkusuz şerefli Türk savcılarının ana görevi olduğunu buradan hatırlatmak, gereğinin yapılmasını istemek hem çağrım hem de görevimdir. Şimdi de parti binalarına yerli ve milli katil kim yazılı afişler asacak kadar küçülüp yerin dibine geçtiler. Azılı M H P düşmanları gün be gün bu konuyu gerçek mecrasından saptırarak siyasi bir hesaplaşmaya çevirdiler. Ülkücüyü öteki gören, Mehmetçik katilleriyle el birliği yapan Kılıçdaroğlu da geçen hafta paylaştığı bir sosyal medya mesajıyla suskunluğumuzun nedenini sorma gereği duydu. Sayın Kılıçdaroğlu, suskun değilim. Sadece Firavun taktiklerinizi, edepsiz imalarınızı, seviyesiz ithamlarınızı seyredip gerekli notlarımı aldım, alıyorum. Bu siyaset deposu gençlerimizin mafyacılık oynadığını, onları teslim etmem gerektiğini, gündemdeki meseleyi üç beş torbacıyla da geçiştirmeyeceğimi ileri sürdü. Neyi kastettiği ayan beyan ortaya çıkmış oldu. Bak Sayın Kılıçdaroğlu, senin sağında solunda, yanında yörende konuşlanan teröristlerle ülkücü Türk gençliğini sakın ola karıştırma. Aymazlığına düşme. Bu gaflete kapılma. Sen her şeyinle zaten teslim olmuşsun. Sen ihanete el sallamış bir kimliksizsin. Azılı katillerin dümen suyuna çoktan girmişsin. Bizim aramızda senin bildiğin ve yakın mesai içinde olduğun tiplerden tek bir genç yoktur, olmamıştır, olmayacaktır. Kılıçdaroğlu, şayet yüreğin varsa, gözün kesiyorsa buraya gel.
Tek bir evladımı al da senin ciğerinin kaç okka ettiğini göreyim. Çünkü C H P demek H D P ve P K K ile koyun koyuna yatan parti demektir. Böylesi tezgahlara karnımız toktur. C H P'yi bilen bilir, Milliyetçi Hareket Partisi'ni de bilen bilir. Elinde ülkücü kan olanlardan, ülkücüye en ağır bühtan ve küfrü reva görenlerden ne duyacağımız ne de öğreneceğimiz bir şey vardır. Geçtiğimiz yıl siyasi cinayet iddiasında bulunan Kılıçdaroğlu neleri bildiğini, kimlerin kulağına ne fısıldadığını, muhtemel istikrarsızlık sarmalında kendisine hangi görevin verildiğini açıklamak durumundadır. Milliyetçi Hareket Partisi'ni uyuşturucu çeteleriyle, kiralık tetikçilerle, torbacılarla, cinayet örgütleriyle eşitlemeye, bir göstermeye, aynı kazana atmaya niyetlenmiş, buna heves etmiş kim varsa şerefsiz kere şerefsizdir. Milliyetçi ülkücü harekete çirkefçe çamur atıp iki bin yirmi üç seçimlerini Zillet İttifakı'nın lehine dönüştürmek için ganimet avcılığına soyunanlar şerefsiz kere şerefsizdir. Bizi cinayete karıştırmak için tezvirat üretenleri hem Allah'a hem de hukuka havale etmek vazifemizdir. İşleyen yargı sonucunu sabırla bekleyip suikastın maksat ve motivasyonunun iç örgüsünü tam anlamıyla görmek kanaatimce en doğru olanıdır. Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurumsal ve tüzel kişiliğini bu cinayetle irtibatlandıranlar iddialarını ispat etmezlerse şerefsizdir ve onların peşlerini asla bırakmayacağımızı bilmelerinde yarar vardır. Değerli arkadaşlarım, genel başkan olarak sorumluluk taşıdığım süre içerisinde kendimde sır olarak sakladığım görevden alma nedenlerini yeri geldiğinde paylaşırım. Onlara şu an yandaşlık yapmış görev kaçkınlarını da o zaman tekrar hatırlatırım. Hayatları boyunca bir ülküdaşımızın elinden tutmamış, şehitlerimize rahmet okumamış, hayrı dokunmamış, dokunaklı ve güzel bir söze tesadüf edilmemiş, acımızın ve sevincimizin içinde yer almamış ne kadar haşerat varsa cinayeti malzeme olarak kullanmaktadır. Diyor ya merhum Ziya Paşa, ne günlere kaldık ey gazi hünkâr, katır mühürdar oldu, eşek defterdar.
Merhum Kazım Karabekir Paşa'nın dediği gibi öyle puslu ki hava, şeytan bile Müslüman mintanı giyiyor. Mezar başında video çekip yayınlayanlar, sürekli ajitasyon yapanlar, gözyaşı dökerken kay- kayda aldıranlar esasen fırsatçı vampirlerdir. Ülkücülükle alakaları yoktur. Bizim vampirlerle işimiz olmayacaktır. Yurt dışında kaçak halde bulunan hainlerin, organize suç örgütü mensuplarının, mafyatik yapılanmaların, bunlara yardım ve yataklık yapan es esfele safillerin iki elimizle yakalarından tutacağımız günler de uzak değildir. Alan aldı oyuna gitti, çoban aldı koyuna gitti demeyeceğiz. Hakkımızı, hasiyet, hasiyetimizi ve hukukumuzu ziyan ettirmeyeceğiz. Ayrıca Milliyetçi Hareket Partisi'ni mafyayla ilişkilendirmek başlı başına bir cürümdür, cinnettir. Ülkücünün mafyası olmaz, mafyadan ülkücü olmaz. Ülkücüden olsa olsa vatan ve millet için delikanlı olur. Müfteriden ülkücü olmaz. Ülkücüden iftira ve gıybet duyulamaz. Bilmeyenlere hatırlatırım ki davamız mazlumların iç çekişidir. Davamız hak arayanların içkin sesidir. Davamız Türklüğün bayraktarıdır. Davamız hak yoludur, hakikat yoludur, Allah yoludur. Bu dava güneşi mazlum milletin, bu dava her şeyden çet, şeyden çetin, bu yolda dert, hüzün, gurbet bizimdir. Gerek İbn Sina, gerekse İbn Rüşd İslam felsefesinde doruk isimler arasındaydı. Bu iki büyük düşünür, aklın ve ahlakın doğru ve gerçek olanı kavradığını iddia etmişlerdi. Dürüst yönetimin temeli olarak da meşruiyet ve ahlaki sağlamlılığı göstermişlerdi. Adaleti ise toplumsal dirliğin ve düzenin esası görmüşlerdi. Bu dirlik ve düzenin özü ise insanın edep anlayışında gizliydi. Mevlana'dan Hacı Bektaş'a, Tapduk Emre'den Yunus'a birlik ve düzen ruhu edep ya yahu olarak ifade edilmişti. Diyor ya Yunus, gezdim Halep Şam, eyledim ilmi talep, meğer ilim bir hiçmiş, illa edep, illa edep. Edep, nefsini tanıyıp haddini bilmektir. Edep, kul olduğunu anlayıp Cenab-ı Allah'a yönelmektir. Edep, kibri kırıp tevazuya sarılmaktır. Edep, hayali ve vefalı olmaktır. Kısaca edep, güzel ahlaktır. Milliyetçi Hareket edeplidir. Bundan mülhem de güzel ahlakla bezenmiştir.